Herkese merhaba, ben Caner Başbuğa. kırk yedinci piyano dersine hoş geldiniz. Bu derste Beyer Opus yüz bir piyano metodunun altmış beş numaralı etüdünü öğreneceğiz. Bu etütte gam konusunu destekleyici, geliştirici bir etüt. Geçen derslerdeki uyguladığım ders düzeninden farklı olarak bu derste ilk önce parçayı baştan sona bir duyuracağım. Çünkü bu etütte sağ elle sol el melodi olarak birbirine atışıyor. Aynı anda çalabiliyorlar, atışıyorlar sağlı sollu. Onları duyurmak için öncelikle parçamıza başlamadan önce bir baştan sona bir duyuracağım. Bu şekilde bitecek. Dizekleri renklendirerek de sağ elin, sol elin birbiriyle atışmasını, ondan sonra sonlara doğru da birlikte hareket etmesini göstermiş oldum. Yani sol el bu parçada aktif olarak eşlik görevinde değil. İki el birbiriyle atışıyor işte. Bu parça zor bir parça değil arkadaşlar. Başlayalım hemen. Birinci parmağımız do zaten biliyorsunuz. Yine, e, çıkıcı bir oktav gam. Ondan sonra si, la, sol, fa, mi, fa, re, sol. Bunu yaptıktan sonra sağ, sol elimize geçelim arkadaşlar. Devam etmeyelim. Çünkü bütünlüğü sağlamak için, yani o melodi sağ elde duyurduktan sonra sol ele geçiyor. Bunu şu şekilde benzetebiliriz. Sahnede bir kadın solist var, bir erkek solist var. Birlikte şarkı söylüyorlar olarak benzetebiliriz. Aynı şarkıyı önce, e, kadın giriyor, sonra aynı melodiyi erkek devam ettiriyor. Yani aslında tekrar ediyor. Devam ettirmekten ziyade. Ondan sonra tekrar rol kadına geçiyor. Üçüncü parmak mi ile mi, re, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Aynı melodi erkeğe geçiyor. Mi, re, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Tekrar kadında mi, do, re, mi, fa, sol, la, si, mi, do, re, mi, fa, sol, la, si. Ondan sonra bakın burada bir farklılık var işte.
Şimdi buradaki farklılığı bir anlatayım. Yukarıda bağlar var. Çok bağ var farkındaysanız. Bağları görüyorsunuz. Bir cümle bağı var, bir de uzatma bağı var. Şimdi cümle bağıyla uzatma bağının arasındaki en büyük fark neydi? Cümle bağları farklı notaları birbirine bağlıyordu. Uzatma bağı da aynı notayı bağlıyordu. Bakın bu parçada bir tane uzatma bağı var. Onu kaçırmayalım. Nerede o uzatma bağı arkadaşlar? Bakın üçüncü satırdaki ikinci ölçüde do'yu ikinci ölçüyle üçüncü ölçüyü bağlamış do'yu. bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve. Üçüncü ölçüdeki o do'yu tekrar iki kere çalmayacağız. Do, do, si, la, sol değil de do, si, la, sol, fa diye gidecek. Üçüncü satırı tekrar yapacağım. Mi, do, re, mi, fa, sol, la, si. Mi, do, re, mi, fa, sol, la, si. Do yaptıktan sonra sağ elde de do iki kere çalmayacak bakın. Sol elde oraya do'ya bastığında si, la, sol, fa, mi, re, do. Ben yine de bir kere daha gösterip ondan sonra devam edeceğim. Mi, do, re, mi, fa, sol, la, si. Mi, do, re, mi, fa, sol, la, si. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Ondan sonra da ikinci parmaklar bakın. Sağ elde si, sol elde de re. Ondan sonra tekrar eski haline dönmüş do birinci parmaklarda. Ters yöne doğru gam çalacağız şimdi. Do, re, mi, fa, do, si, la, re, do, re, do, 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 do. Bir daha yaptırmış aynısını ve ondan sonra ta, yani bir vuruşluk do var bakın orada. bir ve iki ve üç ve dört ve do. En sonda bir ve iki ve üç ve dört ve do. O bir vuruşluğu kaçırmayın sakın. Şimdi sağ el, sol el çok konuşmadan atışan yerlerini bir çalayım size. Ondan sonra da kadınla erkek solist aynı anda şarkı söylemeye başlıyor. Bu şekilde bitiyor. Şimdi bu parçada eşlik yok. Ne var bu parçada arkadaşlar? Eğer dikey çok seslilik yoksa ne çok seslilik vardı? Yatay çok seslilik. Bu parçada da yatay çok seslilik var diyebiliriz. Çünkü do, mi, re, sol yaparken sol elde yatay şekilde ana ezgimize eşlik ediyor. Yani do, mi, re, fa yaparken bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve değil mi? Do, mi, re, fa. Ondan do, mi, re, sol pardon. Şimdi do aynısı aynısı dediğim gibi parçada da sağ el sol el birbirine atıştığı için sol elde yaptığımız bu sefer aynısını sağ elde yapacağız. Do, mi, re, Sol. Mutlaka sayalım. bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve. Şimdi birinci satır yaptık. İkinci satırdaki eşlik kısmı do, sol. Hiçbir şey yok. Do, sol. Dört vuruşluk. Ondan sonra da yani bitti aslında, parçamız bitti aslında. Bu şekilde ayrı ayrı çaldığımız için. Şimdi yavaş şekilde bir birleştiriyorum. Ondan sonra da özet yapıp dersimizi bitiriyorum. Bir de oraya sempre legato, yani hep devamlı legato çalınacak. Yani şöyle bağlı, zıplamalı falan hiçbir şey yok. Bütün notalar arka arkaya, arka arkaya çalınacak. Legato çalınacak. Sizler yavaş çalışacağınızı unutmayın. Şimdi ben de yavaşça bir çalacağım. üç ve dört, bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki, üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve iki ve üç ve dört ve bir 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 ve iki ve üç ve dört ve bir, iki, üç, dört. Umarım hızlı işlememişimdir dersi. Ayrıntıları anlatmadığımı düşünüyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Tabii ki de bazıları için de hala bu yavaş da gelebilir. Orta yolu bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sonuçta her yaştan, her seviyeden öğrenci izleyebiliyor. Ben de orta yolu bulmaya çalışıyorum bu şekilde. Ne yavaş yaparak sıkılmanıza ne de hızlı yaparak az anlamanıza sebep olmak istemiyorum. Orta yolu bulmaya çalışıyorum işte. Şimdi dersimizin özet kısmına geçelim. Ondan sonra dersimizi bitirmeye başlayalım. Bu parçamız zaten moderato, hızlı bir tempoda değil, orta tempolarda bir şey çalacağız işte. Bir de şunu da unutmayalım. Mesela ezginin geldiği yerlerde kuvvetli, eşliğin geldiği yerlerde hafif çalma olayını unutmayın. Mesela ilk başlangıçta ilk iki ölçüde ezgi nerede? Sağ elde. Sağ el olduğu için sol el hafif. Da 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 da. Şimdi tam tersi, e, sağ el hafif çalacağız. Sol el forte kuvvetli çalacağız. Do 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 do. Şimdi sağ elde kuvvet değil mi? Demek istediğimi anladınız. Bunları da uygulamaya çalışın. Şimdi özet kısmında bunları uygulayarak size göstermeye çalışayım ben de. üç ve dört ve.
Bu şekilde bitirebiliriz. Dersimiz bitti. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Bay bay.